Bir dünya düşlüyorum. Bir dünya düşlüyorum. Gökyüzü gözlerim kadar mavi. Hatta babamın gözleri gibi masmavi olsun. Kuşlar özgürce kanat çırpsın. Uçurtmalar birbiriyle yarışsın. Bir dünya düşlüyorum. Dağları olmalı geniş ve yüksek. Tıpkı, tıpkı babamın omuzları gibi. Yüklenmeli dünyanın her bir yükünü tek tek, bıkmadan, usanmadan. Tıpkı babamın beni yüklendiği gibi. Bir dünya ki yaylaları olmalı. Serin ama üşütmeyen, engebeli ama yormayan, yamaçların kuzeyinde kar olmalı bembeyaz. Güneyinde ise kekikler kokmalı buram buram. İşte burası, burası babamın yüreği. Kapılsam bir çağlayana, götürse beni bilinmeyenlere. Taşlara, kayalara vurmadan, kuş tüyü varmış gibi üzerinde. Annemin, annemin beşiğimi salladığı gibi. Suyunun her bir damlası ciğerlerimi yakıp yüreğimi dağlasa ve beni en son kirpiklerinde bıraksa. Ne olur anne, ne olur yalvarırım ağlama. Aman Allah'ım, bu da ne? Gözümün alabildiğince elvan elvan, çeşit çeşit renkler. Kuşlar şakıyor cıvıl cıvıl. Kelebeklerin kanatlarında bin bir umut, bir uçtan bir uca, gök kuşağı misali. Ah, ah annem, cennet kokuyorsun.
Ve ben koşuyorum hayallerimin ardından. Hiçbir şeyden korkmadan özgürlüğe, umutlarıma. Kim bilir, kim bilir belki de hüznü olmayan yarınlarıma.